Arkadaşlar, bugün karakteri hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu böyle. Şimdi bunu sileceğiz. Sizin için tontişi ayarlayacağım. Tontiş de güzel olacak. Ama o kadar sandığınız kadar şişman değil. Allah'tan. Tamamdır. Gördüğünüz üzere gözünüzde o güzelliği, o güzel çizimi yok ettim. Dur. Bizim tontiş de böyle olacak. Eşyaları da hazırlayacağım sizin için. Gerçekten tontiş. El gibi hem. Tamam. Şimdi tontişi silelim. Ellerine geçelim. Eşyalara geçelim. Şimdi eşyaları çizeceğiz. Tamam. Şimdi bakın. Bakın. Bunu ben sizin için yapıyorum. Bakın bu <clears throat> Roblox'un konsolu Game Pass'i. Yani Game Pass'i kullanarak benim yaptığım karaktere saldıracaksınız. Anladınız mı? Neyse. Şimdi Gamepad'i silelim. Şşt, sus. Pardon arkadaşlar. Şimdi yapalım. Ay Allah. Şimdi çiziyorum sizin için Roblox'ı. Şimdi böyle böyle şöyle şöyle. Tamam, pek güzel oldu. Tamam. Tamam. Tamamdır. Karakteriniz <clears throat> Tontiş'i zaten yaptık. O sizin ana karakteriniz. Oyuna eklemek istediğim bir şey daha var. Şimdi ad geçerli. Eğer benim adımı oyunda O robota, eğer oyunumda o robota girmek için adımı yazacaksınız yani. Eğer o olmak istiyorsanız. Oyunu da multiplayer yapmayı düşünüyorum. Çünkü iki kişi oynanıyor. Biriniz canavar olacak. Biriniz de tontiş. Birden fazla kişi ama kötü karakter olamaz. Neyse. Evet. Başka ne yapsam? Başka ne yapsam? Sizin için bir tane kalp çizeceğim. Hay senin reklamına tövbe ya Rabbi. Evet, kalbi çizmeye devam ediyorum. Renk. Heh, tamamdır. Arkadaşlar, eğer bu videoya <clears throat> 10 bin like gelirse sizin için oyunu kurmaya başlayacağım artık. Size söz. Sözümden dönmeyeceğim. 2025'te oyunumuzu yapmaya başlayacağım. Allah izin verirse. Bu kalbi sadece kanalıma abone olanlar ve videoya like atıp bildirimlerini açıp yorum yapanlar <clears throat> izleyebilir. Yoksa nanik. Bay bay.